MasterChef Türkiye All Star Altın Kupa formatında eleme geceleri her zaman yüksek tansiyonla geçse de bu kez yaşananlar yarışmanın seyrini aşan bir gerilimi beraberinde getirdi. Barbaros ile Çağatay arasında yaşanan söz düellosu yalnızca stüdyoda değil, ekran başındaki izleyiciler ve sosyal medya kullanıcıları arasında da büyük yankı uyandırdı. Eleme potasının baskısı, rekabetin dozu ve kişisel hırslar birleşince gecenin en çok konuşulan anları bu iki isim etrafında şekillendi. T V sekiz ekranlarının fenomen yarışması MasterChef Türkiye All Star sezonunda izleyicilere adeta bir güç savaşı sunmaya devam ediyor. Yıllar içinde yarışmadan geçen ve her biri kendi kitlesini oluşturmuş yarışmacıların bir araya geldiği bu format rekabetin çok daha sert yaşanmasına neden oluyor. Her tabak, her söz ve her tercih, geçmiş başarılar ve kişisel iddialarla birleşerek daha büyük anlamlar taşıyor. Eleme gecesine girilirken potada yer alan isimler Çağatay, Sergen, Eda, Batuhan ve Alican oldu. Bu beş isim için gecenin anlamı oldukça büyüktü çünkü iki etap sonunda iki yarışmacı MasterChef hayallerine veda edecekti. Potadaki her isim mutfakta kalabilmek için elinden geleni yaparken psikolojik savaş da en az yemekler kadar etkili hale geldi. Bu sesli ortamda en dikkat çeken gerilim ise Barbaros'un potaya gönderme tercihi üzerinden yaşandı. Dokunulmazlığı kazanan takımın ardından verilen kararlar her zaman olduğu gibi tartışmaları da beraberinde getirdi. Barbaros'un Çağatay'ı eleme potasına göndermesi yalnızca stratejik bir hamle olarak değil, aynı zamanda kişisel bir mesaj olarak algılandı. Çağatay eleme potasına girmesinin ardından yaptığı açıklamada Barbaros'a kızgın olmadığını ifade etse de sözlerinin alt metni oldukça dikkat çekiciydi. İleride beni rakip gördüğü için göndermiştir şeklindeki ifadesi hem Barbaros'a hem de izleyicilere açık bir meydan okuma olarak yorumlandı. Bu sözler Barbaros cephesinde karşılıksız kalmadı. Barbaros, Çağatay'ın bu açıklamasına sert bir tonla yanıt verdi. Kendisinin kararlarının arkasında durduğunu belirten Barbaros, potaya gönderme nedeninin tamamen oyun içi strateji olduğunu savundu. Ancak kullandığı ifadeler ve vurguladığı özgüven tartışmanın dozunu daha da yükseltti. İki yarışmacı arasındaki bu söz düellosu eleme gecesinin önüne geçen bir gündem yarattı. MasterChef mutfağında yaşanan bu gerilim, yarışmacıların yalnızca yemekleriyle değil, karakterleriyle de sınandığı bir ortam olduğunu bir kez daha gösterdi. All Star formatında yarışan isimler, geçmiş başarılarının gölgesinde mücadele ederken birbirlerini hem teknik hem de psikolojik olarak test ediyor, ediyor. Barbaros ve Çağatay arasındaki gerilim de bu mücadelenin en net örneklerinden biri olarak öne çıktı. Sosyal medya bu tartışmanın ardından adeta ikiye bölündü. Bazı izleyiciler Barbaros'un kendine olan güvenini ukalalık olarak nitelendirirken bazıları ise Çağatay'ın iddialı duruşunu destekledi. Bunların atışmalarını çok seviyorum.
İkisi de özgüven patlaması yaşıyor. Barbaros biraz fazla üstten bakmış gibi yorumlar tartışmanın ne kadar geniş bir kitleye yayıldığını gösterdi. Bu gerilim yaşanırken yarışmanın genel atmosferi de giderek sertleşti. Eleme potasında yer alan diğer yarışmacılar bu tartışmanın gölgesinde kalmış gibi görünse de her biri kendi mücadelesine odaklanmaya çalıştı. Ancak potadaki psikolojik baskının özellikle Çağatay üzerinde daha yoğun hissedildiği gözlerden kaçmadı. MasterChef Türkiye All Star Altın Kupa sürecinde oynanan dokunulmazlık oyunları da bu eleme haftasının seyrini belirleyen önemli faktörler arasında yer aldı. on dokuz Aralık iki bin yirmi beş tarihinde oynanan dokunulmazlık oyununu mavi takım kazandı. Bu galibiyet takım içindeki dengeleri korurken kırmızı takım için eleme stresini artırdı. Aynı gün yapılan oylama sonucunda eleme adayı olarak Eda'nın isminin yazılması izleyiciler arasında da tartışma yarattı. Eda'nın potaya girmesi All Star formatında kimsenin dokunulmaz olmadığını bir kez daha hatırlattı. on yedi Aralık iki bin yirmi beş tarihinde oynanan dokunulmazlık oyununda ise bu kez kırmızı takım galip geldi. Bu galibiyet mavi takım için zorlu bir sürecin başlangıcı oldu. Aynı gecede eleme adayı olarak Çağatay'ın belirlenmesi, Barbaros Çağatay geriliminin de temelini oluşturan gelişmelerden biri olarak öne çıktı. on altı Kasım iki bin yirmi beşte oynanan ikinci dokunulmazlık oyununda mavi takım bir kez daha gücünü gösterdi. Bu oyunun ardından eleme adayı olarak Sergen'in potaya girmesi haftanın eleme denklemine yeni bir isim ekledi. Sergen'in potaya girmesi yarışmanın gidişatını etkileyen önemli bir hamle olarak değerlendirildi. on beş Aralık iki bin yirmi beş tarihinde oynanan dokunulmazlık oyunu ise kırmızı takım kazandı. Bu galibiyetin ardından eleme adayı Batuhan oldu. Batuhan'ın potaya girmesi eleme gecesinin ne kadar zorlu geçeceğinin bir diğer göstergesi haline geldi. on dört Aralık iki bin yirmi beş akşamı oynanan kaptanlık oyununda ise mavi takım kaptanı Kıvanç olurken kırmızı takım kaptanlığı Dilara'ya verildi. Kaptanlık oyunları All Star formatında yalnızca bir unvan değil, aynı zamanda stratejik kararların merkezinde yer alan bir güç anlamına geliyor. Bu nedenle kaptanlık tercihleri ve sonrasında alınan kararlar yarışmanın seyrini doğrudan etkiliyor. on üç Aralık iki bin yirmi beş tarihinde MasterChef Türkiye All Star Altın Kupa yarışmasına ilk veda eden isim Barış oldu. Aynı gecede ikinci elenen yarışmacı ise Semih olarak açıklandı. Bu iki veda yarışmanın ne kadar acımasız bir rekabet ortamına dönüştüğünü bir kez daha gösterdi. Tüm bu gelişmeler ışığında Barbaros ve Çağatay arasında yaşanan gerilim yalnızca bireysel bir tartışma olarak değil, All Star formatının doğasından kaynaklanan bir çatışma olarak değerlendiriliyor. Geçmiş sezonlarda kendilerini kanıtlamış iki güçlü ismin aynı mutfakta yeniden karşı karşıya gelmesi bu tür güç savaşlarını kaçınılmaz hale getiriyor. Çağatay'ın beni rakip gördüğü için gönderdi çıkışı aslında onun kendine olan güvenini ve yarışmadaki iddiasını açıkça ortaya koyuyor. Barbaros'un bu sözlere verdiği sert yanıt ise onun da bu iddiayı ciddiye aldığını ve geri adım atmaya niyeti olmadığını gösteriyor. MasterChef mutfağında yaşanan bu tarz gerilimler izleyiciler için yarışmayı daha da sürükleyici hale getiriyor. Ancak aynı zamanda yarışmacılar üzerindeki psikolojik baskıyı da artırıyor. Eleme potasında yaşanan her tartışma mutfakta yapılacak her tabağa doğrudan yansıyabiliyor. Eleme gecesinde iki etap sonunda kimlerin yarışmaya veda edeceği merakla beklenirken Barbaros ve Çağatay arasındaki bu gerilim gecenin asıl kazananının reyting olduğunu düşündürdü. İzleyiciler yalnızca yemekleri değil, karakter çatışmalarını da büyük bir ilgiyle takip ediyor. MasterChef Türkiye All Star Altın Kupa bu yönüyle bir yemek yarışmasından çok daha fazlası haline gelmiş durumda. Strateji, psikoloji, ego ve yetenek bu mutfakta aynı tencerede kaynıyor. Barbaros ve Çağatay arasında yaşananlar da bu karışımın en net örneklerinden biri olarak hafızalara kazınıyor. Önümüzdeki bölümlerde bu gerilimin nasıl bir seyir izleyeceği, iki ismin yeniden karşı karşıya gelip gelmeyeceği ve potadaki mücadelenin nasıl sonuçlanacağı izleyiciler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. MasterChef All Star'da dengeler her an değişebilir ve bir gecede her şey tersine dönebilir. Bu da yarışmayı vazgeçilmez kılan en önemli unsurlardan biri olmaya devam ediyor.